Merhaba arkadaşlar. Benim adım Cafer Han Akarsu. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size matematik temelli uygulamalardan bahsedeceğim. Matematik insan için çok önemlidir. Çünkü hayatımızın her noktasında matematik bulunmaktadır. Her gün yaptığımız alışverişlerden tutun da en karmaşık projelere kadar her şeyde matematik bulunmaktadır. Matematik temelli uygulamalar ise bu matematik bilgisinin öğretilmesi, eksikliğin giderilmesi ve olan bilginin geliştirilmesini sağlar. Peki bu matematik temelli uygulamalar nelerdir? Basitten karmaşığa birçok uygulama var. Örneğin ilkokulda kullandığımız abaküs, fasulye, çubuk gibi basit uygulamalardan tutun da karmaşık ve teknolojik olan hesap makinesi, bilgisayar uygulamaları gibi pek çok uygulama bulunur. Bu uygulamaların bulunması yeterli değil. Önemli olan bu uygulamaların kullanılmasıdır. Bunun için hazır bulunuşluk, bilinçli kullanıcı ve eğitimci şarttır. Bir çocuk daha sayıların ne olduğunu bilmezken biz bu çocuğa bu uygulamaları da kullandıramayız. Çünkü çocuk bilmiyor. Bunları öğretmek ise eğitimciye düşüyor. Özel eğitim için de aynı uygulamalar geçerlidir. Ekstradan eşleşme etkinlikleri gibi birçok etkinlik ve uygulamada bunlara katılabilir.